Merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konum tüp bebek. Ben daha önce tüp bebekle ilgili bir video çekmiştim. Ama e, tüp bebekle ilgili hala bana sorular geliyor. E, ve ben e, karar verdim ayrıntılı bir video çekeyim. Ayrıntılı bir video bölerek çekeyim istedim. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. Ben Fatma. otuz iki yaşında evlendim. kırk beş yaşında çocuk sahibi oldum. Şu an on aylık ikizlerim var. Yani ben ileri yaş anneyim arkadaşlar. kırk beş yaşında anne oldum. kırk beş yaşında anne oluncaya kadar tam on üç yıl bebek sahibi olmaya çalıştım. Ve bu on üç yıllık süreçte neler yaşadım neler. Ne üzüntüler yaşadım, ne sevinçler yaşadım, ne hayal kırıklıkları yaşadım. Kendimi eksik olarak gördüm. Çoğu zaman eksik olarak gördüm. Çocuğum olmadığı için eksiklik hissediyordum. Şunu yaşıyordum genelde. Bakıyordum insanlar hamile kalıyorlar. Hamileliği geçiyor çabucak ve sonra doğuruyorlar. Allah'ım diyordum ya, hamile kaldı, doğurdu, çocuk da büyüdü diyordum. Evet, bunu hep çocuğu olmayan insanlar bunu her zaman hep yaşıyoruz. Bu psikoloji hep oldu, hep olacak. Size öncelikle evlilik yaşımdan bahsetmek istiyorum. otuz iki yaşında evlendim. otuz iki yaş benim yaş grubuma göre geç bir yaştı. Benim yaş gruplarım genelde on yedili yirmili yaşlarda evlendiler veya en geç yirmi beş yaşına kadar evlendiler. Fakat ben otuz iki yaşında evlendim. Benim yaş grubuma göre o yaş çok çok geç bir yaştı. Ama şu devirde o yaş çok geç bir yaş değil. Genelde şu an gençler yirmi sekiz yirmi dokuzdan sonra evlenmeye başlıyorlar. O anlamda çok geç bir yaş değil. Evlendikten sonra ee, tabii ki hemen çocuk düşünüyordum. Beklemek istemiyordum. Bana söylenen şuydu: bir yıl bekledikten sonra doktora git. Ve ben bu süreçte bir yıl bekledim. Ve çocuk yapmayı hep istedik. Korunmadık. Ama bir yılın sonunda bizim bebeğimiz olmamıştı. Ve artık benim doktora gitmem gerekiyordu. Ve doktora gitmeye karar verdik ve bir doktora gittik. İlk gittiğimiz doktor beni e, muayene etti. Ultrasonla baktı ve dedi ki sende miyom var dedi. Bu miyom dedi rahimin içinde dedi. Bu miyomu alırız ama dedi sende de rahim diye bir şey kalmaz dedi. Yani senin çocuğun olamaz dedi bana. Biz o doktordan çıktık. Hiç unutmam. Başladık ağlamaya. Özellikle ben hüngür foşur ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum.
Bana eşim dedi ki ya dedi sen dedi ne sıkıntı yapıyorsun ki dedi. Ben dedi oturup dedi seni dedi bu saatten sonra bırakmam zaten dedi. Olmasın çocuğumuz dedi. Niye dedi bu kadar problem yapıyorsun dedi bana. Ve ben eşimin hakkını hiçbir zaman unutamam. Sonra tabii ki e, zaman geçti. Biz kendimize geldik biraz. Dedik ki başka bir doktora gidelim. Yani hemşire olduğum için tanıdığım başka bir doktor daha vardı, kadın doğumcu, ona gittik. O da dedi ki bu rahimin içinde değil ama dedi gel dedi bir M R çektirelim sana dedi. Ve gittik bir M R çektirdik. M R sonucuna göre evet benim miyom rahimin içinde değil rahimin dışında bir miyomdu. Dedi ki bu miyomu almamız gerekiyor dedi. Ameliyat olman gerekiyor dedi. Açık ameliyatla biz miyomu aldırdık. Ve artık miyom probleminden de kurtulmuştum. Ameliyat olduk hemen. Tabii ki çocuk düşünmüyorsun. Çünkü bir altı ay beklemen gerekiyor. Dikişlerin iyileşmesi gerekiyor. Yara yerinin iyileşmesi gerekiyor. altı ay bir yıl beklemen gerekiyor. Ve altı ay bir yıl bekledik. Tekrar e, çocuğumuz olmadı ve çocuğumuz olsun diye tekrardan doktora gittik. Doktor hem bana hem eşime baktı. Tabii biz normal yoldan hamile kalmayı hayal ediyoruz ya. O yüzden daha tüp bebeğin T'sini düşünmüyoruz. Tüp bebek nedir bilmiyorum bile. Bize önerilen şuydu. Aşılama yaptır dediler bana. Yani normal sen hamile kalamıyorsun. Aşılamayla hamile kal dediler. Tamam dedik, aşılama yaptıralım dedik. Aşılama şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla anlatmak istiyorum sizlere. Ee, şimdi e, adetin üçüncü günü doktora gidiyorsun kontrole. Doktor bakıyor. Evet senin yumurtan var. Uygun yumurtan var. Sana aşılama yapabiliriz diyor. Ve e, senin yumurtanın normal bir süreçte e, herhangi bir ilaç verilmiyor aşılamada bildiğim kadarıyla. Normal bir süreçte yumurtanın büyümesi takip ediliyor. Bu arada seni çağırıyor, arada kontrol ediyor. Bazı doktorlar çağırıyor, bazıları çağırmıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü iki tane aşılama yaptırdım ben. Ee, evet diyor, gidiyorsun en son gittiğinde, aa evet diyor, senin diyor yumurtan büyüdü, on yedi milim oldu diyor mesela. Tam evet on yedi milim oldu diyor. Ee, veya yirmi milim oldu. Senin yumurtan bugün yarın çatlayacak diyor. O yüzden çatlamadan önce biz onu sabitleyelim. Ne yapıyor? Çatlatma iğnesi vuruyor ve çatlatmanın saatini o iğneyle ayarlamış oluyor. Ve o gün gittiğinde eşinden de sperm alınıyor. E, o spermler temizleniyor ve en iyi spermler de seçiliyor. Ve ertesi gün sen çatlatma iğnesini vuruluyorsun. Ertesi gün tam yumurtanın çatlayacağı saatte hastaneye gidiyorsun. Eşinin hazırlanan spermler sana vajinal yoldan, yoldan veriliyor. Yani bu e, anestezili bir işlem değil, ağırlı acılı bir işlem değil. Çok basit bir işlem. O yüzden onu da yaptırdım. Ve yapılan aşılama da tutmadı.
Evet, aşılama da olmadı. Ne yapalım dedik bu sefer. Bir de başka bir doktora daha gittik. Kime gittik bu sefer? Tüp bebek doktoruna gittik. Gerçek bir tüp bebek doktoruna gittik ve üniversite hocasına gittik. Yani daha iyilerine gittik yani. Ve üniversite hocası bize dedi ki e, sende dedi e, polip var dedi. Bu poliple senin çocuğun olmaz dedi. Rahime tutunmuyordur dedi. Bunu dedi almamız gerekiyor dedi. Tamam dedik. Ve o polipi aldırmak için tekrar ameliyat masasına yattım ben. Bu ameliyat histeroskopik bir ameliyattı. Yani bıçakla yapılan bir ameliyat değildi. Alttan bir boru giriliyor. Oradan e, kamera giriliyor. Kamerayla bakıyorlar. Ve e, senin e, alttaki o et parçasını, polip dediğimiz alt bir et parçası, et parçasını kazıyarak alıyorlar. Bu arada hoca ameliyattan çıktı. Bana dedi ki sende dedi septum varmış dedi, onu da yaptık dedi. Polip varmış, onu temizledik. Septum varmış, onu da yaptık dedi. Septum dediğimiz şey arkadaşlar rahimin içinde perde olması. Yani rahimin tam bebeğin yerleşeceği yerde perde oluşuyor. O perdeyle sen hamile kalamıyorsun. Septum buna deniyor. O da çözülmüş oldu yani. Septum da temizlenmiş oldu. Rahim temizlenmiş oldu. Ee, biraz mola verelim. Bir altı ay yedi ay mola verelim. Sonra tüp bebeğe başlayalım dedi hoca bize. Ve tekrar bir bekleme sürecine başladık biz. Bir altı aylık bir süreç geçti. Tekrar bekledik ve çocuğumuz olmadı. Bu sefer dedik ki bir rahim filmi çektirelim dedik. E, rahim filmini anlatmak istiyorum sizlere. E, rahim filmini ben üç defa çektirdim. İlkini e, uyutulmadan çektirdim ve çok canım yandı. O yüzden rahim filmini kesinlikle uyutmadan çektirmeyin. E, hatta ikinciyi uyutularak, üçüncüyü uyutularak çektirdim. Uyutulmadan rahim filmi şu şekilde çekiliyor arkadaşlar. Sen röntgen makinesine yatırılıyorsun. E, ilaçların hazırlanıyor. Alttan sana ilaç veriliyor. O ilaç tam verilirken e, röntgen filmi çekiliyor. İki, iki tane, üç tane röntgen filmi çekiliyor. Burada e, rahimin durumu ve e, ilaç tüplere gidiyor mu gitmiyor mu ona bakılıyor. E, anestezili e, rahim filminin farkı da şöyle. E, bir kere canın hiç yanmıyor. Onda şu şekilde yapılıyor. Sen e, kliniğe gittiğinde sana bir damar yolu açılıyor. Damar yolu açıldıktan sonra sen röntgene iniyorsun bera-, e, sağlıkçıyla beraber. Röntgene indiğinde gene röntgen masasına yatırılıyorsun. Damar yolu açık olduğu için o damar yolundan sana anestezi ilacı veriliyor. Anestezi ilacı verildi mi sen zaten hiçbir şey hatırlamıyorsun. O orada alttan ilaç verilip senin rahim filmin çekiliyor. Yani rahim filmi bu şekilde çekiliyor. Anestezili rahim filminde hiçbir şey hissetmiyorsun. Hiç ağrı acı hissetmeden uyandığında hiçbir rahatsızlığın olmuyor. Hemen yürüyerek evine dönebiliyorsun. Yani hastanede yatman da gerekmiyor. Çünkü çok az bir doz sana anestezi veriliyor. Çok yüksek bir anestezi verilmiyor.
O yüzden benim size önerim rahim filminizi anestezi, anesteziyle çektirin. Öyle normal rahim filmi çektirmeyin. Rahim filmine de bakıldı. Rahim filmine de hiçbir şey yok. Tüpler normal. Rahim normal. Hiçbir sıkıntı yok. Gene çocuk olmuyor. Ha, bu arada ben e, A M H falan var. Öyle tahliller var. Ben o tahlillerin hiçbirine baktırmadım. Yumurta rezervim ne durumdadır, nasıldır ona hiç baktırmadım açıkçası. Ben yumurta rezervinden bahsetmek istiyorum biraz sizlere. Yumurta rezervi diye bir durum var. Bunu e, çocuğu olmayan herkes biliyor. Doğduğumuzda bizim belli bir sayıda yumurtamız oluşuyor, oluyor arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. elli tane yumurtamız var. Adet olmaya başladık mı her ay bir yumurta atılıyor. O elli yumurtadan her ay bir yumurta, her ay bir yumurta atılıyor. Ve e, otuz iki yaşınca, yaşına gelinceye kadar yumurtanızın yarısı zaten gitmiş oluyor. Yani rezerv, rezerviniz düşmüş oluyor. O yüzden erken yaşta çocuk sahibi olmanın e, önemi burada. Yani ileri yaşa kaldığında rezervin azalıyor. Artık yumurtan azalıyor. Yani e, yumurta rezervin düşmüş oluyor. O yüzden çok acele etmen, çok hızlı davranman gerekiyor. Reze-, yumurta rezervi olayı bu arkadaşlar. Bir de yumurta kalitesinden bahsetmek istiyorum. Yumurta kalitesi de bebeğe gittiğinde yumurtayla e, sperm birleştirileceğinde bu birleşmiyor. Yani olmuyor. Yani yumur-, senin yumurtan kalitesiz olduğu için embriyo oluşmuyor. Buna da yumurtan kalitesiz diyorlar sana. Ha, bazı tüp bebek doktorları senin yumurtan kalitesiz demiyorlar. Bir daha gel sana tüp bebek yapalım diyorlar. Yani bundan da haberiniz olsun. Dikkat edin. Yumurta kalitenizi yükseltici e, otlar, karışımlar var. Onlardan da e, içebilirsiniz bu arada. Benim bu videoda size anlatmak istediğim şu arkadaşlar. E, evlilik yaşını çok ileri yaşa yapmayın derim, önerim. Yaptınız, çok ileri yaşta evlendiniz. Hemen tüp bebek yaptırın. Çünkü şöyle bir durum da var. Devletin bize verdiği, benim dönemimde iki defa tüp bebek yaptıranlara iki defa devlet para veriyor arkadaşlar. Herhalde şimdi de üç defa veriyor. Ama sana diyor ki ben sana bu parayı veririm ama diyor üç tane aşılama yaptırmış olman lazım diyor mesela. Benim dönemimde üç taneydi, şu an kaç bilmiyorum. üç tane aşılama yaptırman gerekiyor diyor. Ve bu üç aşılama senin neredeyse iki üç yılına mal oluyor. O yüzden üç aşılama beklemeyin. Devletin vereceği parayı da beklemeyin. Ha, yaşınız gençtir. Genç yaşta evlenmiştiniz, evlenmişsinizdir, yaptırın derim. Ama benim gibi otuz iki, otuz üç, otuz beş, kırklı yaşlarda evlendirirseniz sakın ha o işe hiç girmeyin. Direkt tüp bebek yaptırın yani aşılama olayına falan girmeyin. Benim önerim o. Erken yaşta evlenip de bekleyenler, biz genciz nasıl olsa olur Da demesinler lütfen. Da ben tam on üç yıl bekledim. on üç yıl. Normal yolla olmadığını fark ettiğiniz an tüp bebek merkezine başvurun. Çünkü sizde bir problem vardır. Ya yumurta rezerviniz düşüktür. Yumurta kaliteniz düşüktür. Ya tüpleriniz tıkalıdır. Ya rahiminizde miyom vardır. Ya rahiminizde polip vardır. Mutlaka bir problem vardır. O yüzden hemen doktora gitmenizi öneriyorum. Bir de normal doktorlarla oyalanmayın. Özellikle tüp bebek doktoruna gidiyorsunuz. Devlet doktoruyla da değil, özel e, tüp bebek doktorlarına gidin. Bu işin ehli tüp bebek doktorlarına gidin. Bunu öneririm sizlere. Bu videomda sizlere evliliğimden tüp bebek aşamasına gelinceye kadarki olan bölümü anlattım. Bir dahaki videomda da tüp bebek aşamasını anlatmak istiyorum sizlere. Ee, burada videomu sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, çağrı zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.